Yine en yenilerden bir takım anlatacağım size. Premium bir kumaş kalitesi var. Kalıbı, rahatlığı, tarzı, formu gerçekten çok güzel bir takım. Önce laciverti giydim. Yakalarda bir gömlek detayımız var. Yine mavi çizgili, şöyle göstermeye çalışacağım. Şurada da küçük bir pencere detayımız var. Yine alttan sarkan bir gömlek detayı bitişiktir. Böyle ürünleri çok seviyoruz. Rahatlığı çok güzel, salaşlığı çok güzel. Yaz kış kullanabileceğimiz full esnek dokusuyla modal takımlarımız. Şöyle belimiz yüksek, bel kısmı lastikli, iki yanımız cep detaylı. Şurada da bir dikiş detayımız var ve balon pantalon kıvamında. En sevdiğimiz paça boyunda bu takımdan bir tane edinin diyorum. Asla pişman olmazsınız. Arkadan da duruşunu göstereyim size. Yine üst ayrı alt ayrı şekilde de kombinleyebiliriz. Gerçekten iki parçada birbirinden rahat. SML bedenlerde ama L bedeni rahatlıkla XL ve XXL bedenlerimiz gözünüz kapalı tercih edebilirsiniz. Kollar uzun kollu, ben kıvırarak kullandım. Yeni sezon takımımız web